Ne yaptın bugün? Evde miydin hep?
Yok, elbisemle uğraştım. Sen gelecek misin baloya? Kolyeme mi bakıyorsun? Bihter hediye etti. Ee ne diyorsun balo için, gelecek misin?
Konuşuruz.
Bülent benim başım ağrıyor biraz. Yemeğe kadar yatacağım. Tamam.
Böyle bir şala da çok ihtiyacım vardı. Görünce kaçırmak istemedim.
Alo.
Neredesin sen?
Evdeyim, ne oldu?
Çabuk atölyeye git.
Ne oldu?
Çabuk dedim. İniyorum şimdi ben de. Konuşacağız.
Neler oluyor?
Bekliyorum. Çabuk. Ne yaptın sen he? Ne yaptın?
Seni bu kadar öfkelendirecek ne yapmış olabilirim bilmiyorum.
O kolyeyi nasıl verdin Nihal'e?
Ha şu mesele.
Mahsus yaptın değil mi? Beni delirtmek mi istiyorsun?
Artık bende durmasının bir anlamı yoktu. Masum aşkıyla Nihal benden daha çok hak ediyor o kolyeyi.
Bihter, saçmalama.
Bu kadar büyütecek bir şey değil. Sadece layık olana verdim, hepsi bu.
Onunla oynamaya bayılıyorsun değil mi? Yazık değil mi?
Acıyor musun ona? Merhametinden mi ilanı aşk ettin?
Beni sen mecbur ettin. Senin yüzünden ve annen yüzünden bunlar başıma geldi.
İyi bahane buldun kendine.
Bu yaptığın çok acımasızca. Onun gururuyla böyle oynamaya hakkın yok. Onu kullanarak benden böyle intikam alamazsın. Onu hiç kimsenin üzmeye hakkı yok. Hiç kimsenin.
Asıl sen kullanıyorsun onu. Kendini kurtarmak için ümit verdin ona. Amcanın korkusundan annemin oyununa boyun eğdin. Direnmedin hiç, teslim oldun hemen.
Beni çözümsüz bıraktınız. Başka ne yapabilirdim?
Hiçbir şey. Korkaksın çünkü. Bencilsin, egoistsin. Kendinden başka hiç kimseyi sevmiyorsun sen. Sevemezsin de. Beni sevmedin hiç. Nihal'i de sevmeyeceksin. Hiç karşıma geçip bana onu koruyor numaraları yapma. Ona zerre kadar değer verdiğin yok.
Şu saçına bile ondan daha çok değer veriyorsun sen.
Bihter, iyice saçmaladın artık, yeter!
Artık seni çok iyi çözdüm Behlül. Her şeyin üstüne yemin ederim ki saçını bile Nihal'den çok seviyorsun sen.
Dur. Şurayı düzelteyim.
Düzeldi değil mi?
Çok güzelsin Nihal. <laughs>
Teşekkür ederim. Neyse ben çıkayım artık. Behlül'ün geleceği yok.
Çok gecikti, hiç değilse gelemeyeceğim diye arasaydı. Beklemezdim bu kadar. Arasam mı acaba?
Yok, bu sefer aramayın. Çiftlikte konuşmalarınızı duydum.
Aa,
Onu o gece sizin çağırdığınızı biliyorum.
ben sadece durumu bildirmek için...
Lütfen. Bunu niye yaptığınızı biliyorum. Beni mutlu etmek istediniz. O da mutlu etmek için geldi.
Kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz Nihal. Behlül kendi de istemeseydi gelmezdi.
Bundan emin değilim Matmazel. Behlül'den emin değilim. Hayal kırıklığına uğramamak için bundan sonra daha dikkatli atacağım adımlarımı.
Hı hı.
Behlül'ün sevgisinden emin olmadan ona elimi uzatmayacağım.
En iyisini yapmış olursun. Bu gece at bu düşünceleri kafandan ne olur. Git eğlenmene bak. Balonun tadını çıkar.
Öyle yapacağım, başka çare yok.
Abla, Matmazel. Behlül geldi.
Aa, Behlül saçını kesmiş.
Deli.
Niye geç kaldıkları belli oldu.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Hafiflemişsin.
Öyle oldu. Çok hafifledim.
Saç tuvaleti uzun sürdü, ondan geç kaldık.
Yakışmış ama.
Taklım, sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Oturmadan bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi?
Aa, dansı Bihter'le açın ama olmaz.
Lütfen.
Notte di luce, una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita.
Nihal'e de bakın, herkesten <laughs> rol çalıyor bu gece.
Cos'è la realtà? Io non lo so più. Ad occhi aperti il mio sogno sei tu, io ti amo.
Firdevs Hanım,
Aa, Çetin Bey, ne zaman geldiniz görmedim.
uzun zamandır görüşemedik.
Yoktunuz ki buralarda.
Artık buralardayım.
Çok sevindim.
Ben de sizi gördüğüme memnun oldum. Bundan sonra daha sık görüşeceğimizi umuyorum.
Neden olmasın? İstanbul dünyadan küçük, davetler belli.
Una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita.
Öyle. Görüşürüz.
Cos'è la realtà? Io non lo so più. Ad occhi aperti il mio sogno sei tu, io ti amo.
Herkes sana bakıyor taklım.
Ben karşımdaki yakışıklıdan başka kimseyi görmüyorum ama.
Mutlu musun taklım?
Hı hı. Bihter'e ayıp oldu.
Önce kızımla dans etmek istedim. Bihter bunu anlar, merak etme.
Mano per mano, nessuno capisce quello che provo.
Ha, anladım. Anladım.
Görüşmek üzere o zaman.
Afiyet olsun.
Respiro il silenzio dei tuoi pensieri.
Un giorno sarai tutto quello che speri.
Saçını kestirmekle neyi ispat ettin?
Io ti amo, sì, ti amo, quanto ti amo, quanto ti amo.
Saçımı kestim. Çünkü çok uzadı. Sıkıldım artık. Müsaadenizle amcacığım.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
İşte bu kadar. Nişanlandıklarının ilanıdır.
Luce, una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita. Cos'è la realtà? Io non lo so più. Ad occhi aperti il mio sogno sei tu, io ti amo, sì ti amo, quanto ti amo, quanto ti amo, sì ti amo, quanto ti amo, quanto ti amo.